Anlayacağım bu yüzden okuldan şutlanmış oldum.
Seni yargılamak için değil, gerçeği sadece senden duymak için soracağım bu soruyu.
Hiçbirini kullanmadım. Yemin ederim buradakilerin hiçbirini bir kez bile kullanmadım. İhtiyacım olduğu için almadım.
Ben sana az önce ne dedim? Seni yargılamak değil niyetim. Bak kızım, tamam bu bir hata ama senin hatan değil. Kendi korkaklığımın bedelini sana bu yaşta böyle bir rahatsızlıkla ödetiyorsam hata benim. Kendi hatam için de seni suçlayamam. Ben senin hep yanında olacağım. Elini bir daha hiç bırakmayacağım. Senden tek isteğim dürüst olman.
Yasemin'in telefonunu ben almadım. Küpelerini aldım ama. Niye aldım ben de bilmiyorum. Beni sinir ettiği için herhalde. Herkes onu seviyor. Ablası, annesi, okuldaki herkes. Bazı insanlar doğuştan şanslı oluyor. Sanki etraflarındaki herkes onu mutlu etmek için varmış gibi.
Bu hayatta insan en büyük haksızlığı kendine yapar kızım. En büyük cezayı kendine keser. Kendini sevmezse başkaları da onu sevmiyor sanır. Kendi değerini başkalarının gözünde görmek ister.
Göremeyince de gözüne perde iner. Kırar, döker, yakar, yıkar. En çok da kendini yakar. Hayatta her şey insanlar için. Biz doğru olanı yapmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Sonrası teslimiyet. Dürüstlük ve güven. İyi insan olmak için, insanların bizi sevmesi için sadece bu ikisi yeter. Bunlar yoksa ne içimizde huzur olur ne de karşımızdakine huzur veririz. Parayı Yasemin'i telefon almak için mi istedin?
Evet. Atlas Hoca dışında hiç kimse bana inanmıyor, güvenmiyor. Eğer yeni bir telefon alırsam çalmadığıma inanırlar diye.
Ben Irmak'la konuşur, telefon meselesini hallederim. Ama senden bir isteğim var. Yarın dimdik okuluna gideceksin ve o küpeleri sahibine, Yasemin'e vereceksin.
<laughs> Yapamam. Suçlamaların hepsini kabul etmiş olurum. Biz demiştik diye dolanırlar ortalarda.
Kızım, bunu başkaları için yapmayacaksın. Kendin için yapacaksın. Sonrasında da bu sorunun üstesinden baba kız birlikte geleceğiz.
Yapamam. Annemin yanına dönerim daha iyi.